<laughs> Vallahi kim çıkacak çok merak ediyorum şu anda. Hiç bildiğim bir numara da değil.
Merhaba.
Aa, yok artık ya. Ya.
Merhaba, ne haber, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın ya? İnanmıyorum. <laughs>
Ne diyeceğim? Böyle tanıyabildin beni sen?
Evet. O kadar çok fotoğrafını ezbere biliyorum ki. <laughs> Tanımamam mümkün değil yani.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim. Yani mücadeleye devam.
İyi gördüm seni ama ya. Vallahi gözlerin parıl parlıyor yani.
Ay, sendendir o.
<laughs> İyi, süper.
Ya inanmıyorum.
Şey diyeceğim. Nerede yaşıyorsun sen? Denizli'de mi yaşıyorsun?
Denizli'deyim, evet.
Güzel. Denizli'yi seviyorum ben ya.
Ya beklerim, misafir ederiz.
İnşallah bir gün neden olmasın.
Yani vallahi çok mutlu olurum.
Sen de gelirsen eğer İstanbul'a falan şey olsun yani. Buralara gelirsen haberim olsun.
Tabii olur. <laughs> Ya inanmıyorum, rüya gibi. Daha geçen günkü ismini andık. İşte Toraman attı, şampiyonluk geldi falan diye Denizli'de. Ya inanamıyorum ya.
<laughs> Aynen. En son maç güzeldi o.
<laughs> Evet, kale arkasından izliyordum. Ve ben maçtan önce dedim Toraman atacak, şampiyonluk gelecek dedim ve dediğim gibi de oldu.
Kalbin temizmiş. Doğru oldu yani.
<laughs> Aynen, aynen. Ay bilseydim daha fazla süslenirdim diyeceğim ama saçlarım yok ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Gayet güzel görünüyorsun. Gerçekten.
<laughs> Ay teşekkür ederim ya. Ay inanamıyorum gerçekten, o kadar mutlu oldum ki.
Şeyin kim? Arkadaşın kim?
Özgür.
Ha, güzel.
Evet.
Ama iyi insana böyle iyi arkadaşlar olmasa güzel biliyor musun?
Özgür Beşiktaş için çok çok önemli biri. Senelerini Beşiktaş için vermiş.
O kadar.
Öyle çok şey, anlatamam şu an yani kelimelerle. Senelerdir biz 20 yıldır da birlikteyiz.
Ne güzel ya maşallah.
Aynen. Ya <laughs> ben bunu nasıl ödeyeceğim şimdi?
<laughs>
<laughs> Harika gerçekten.
Evet, çok sevindim, çok memnun oldum seni tanıdığıma. Var mı?
Ben de çok memnun oldum.
Konuşacağın, soracağım bir şey var mı yani?
Yok, hayır.
Tamam, iyi bak kendine. İnşallah yine görüşürüz yani.
Tamam.
Numaram sizde bulunsun.
Tamam.
Aramak istersen konuşma konuşuruz yani.
Ya süper, tamam. İçip içip ararım ama.
<laughs>
<laughs> Engelleme sonra.
Yok.
Tamam. Ekran görüntüsü alabilir miyim bir tane?
Al böyle al. Çok da uygun düşünmüyorum ama.
Tamam. Dur.
Tamamdır, aldım.
Tamam. Öpüyorum o zaman çok. Kendine iyi bak.
Ben de çok öpüyorum. Çok teşekkürler.
Kardeşime selam söyle. Görüşmek üzere.
Söylerim, görüşürüz.
Bye.